Lezzet Testi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır dondurucumda bekleyen bu dondurmayla karşınızdayım. Yepyeni bir Algida Twister çeşidi. Twister Popster diyebilirim sanırım, yanlış okumuyorumdur. Eğlenceli şekil yazmışlar. Sütlü, portakallı ve limonlu. E, içeriğinde az da olsa bir çilek püresi var. Yine işte portakal e, konsantresi var. Limon suyu konsantresi vesaire var. Şimdi ben hemen açacağım. Bakayım çubuğu nerede? Şurada. Yalnız şekli çok enteresan gözüküyor. Daha önce ben hiç bunun tadına bakmadım. Dediğim gibi bir aydır, en az bir aydır dondurucumdaydı. Ben bu arada ben bunu A yüz bir'den aldım. Aldığım fiyatı da hatırlamıyorum. Ee, lütfen şu an bunun fiyatını bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Çünkü gerçekten ve hatırlamıyorum fiyatını. A yüz bir marketlerden almıştım. Yalnız paketten çıkarır çıkarmaz böyle çok güzel, çok çok güzel kokular geldi. <laughs> Koklayacağım hemen. Evet, gerçekten çok hoş kokuyor ve kocaman ya. Bu ne desenine benziyor arkadaşlar? Zincir desek zincir değil. Böyle içerisinde yapay renklendirici olmadığı için renkler bu şekilde doğal gözüküyor. Tabağımız. Şimdi diyeceksiniz ya dondurma tadım testi yapıyorsun. Tabağa ne yapacaksın? Alışkanlık arkadaşlar. Yani lezzet testi kanalımızda biliyorsunuz ki her şeyi bir tabağa koyuyoruz. Evet, sütlü, portakallı, çilekli diyebiliriz bunun için. Şöyle ben bir parça keseceğim. Bakın. Ya kokusu falan çok hoş. Şimdi tadına da bakacağım. <laughs> Tadına nasıl bakacağım bilmiyorum. Çok uzun zaman oldu dondurma tadım testi çekmeyeli. Biliyorsunuz geçtiğimiz sene bayağı bir dondurma videoları çektik. Kiloluk dondurmalar olsun, böyle işte tekli dondurmalar olsun falan. Evet, bismillah diyorum ve tadım testine başlıyorum. <laughs> Bismillah. Hmm, oo, çok güzel. Mango tadı geldi ya, çok enteresan. Ama mango yok. Portakal var, çilek var. Süt kreması var. Bakın kremalı yani sütlü. yüzde dört çilek püresi varmış. Yine yağsız süt var. E, süt kreması var. Süt tozu var. E, portakal suyu konsantresi var. Değişik olmuş ya. Güzel olmuş. İşte D vitamini içeri şeyi de var. Eklentisi de var. Evet. Algida Twister Popster. Tadı güzel. Yani yaz sıcağında hani böyle otuz beş otuz altı derecelerde bu acayip iyi gider. Ee, hem buz hem süt hem de meyveyi böyle karıştırıp güzel bir şekil vermişler. İşin özeti bu. Ben hemen değerlendirmeme geçiyorum. Bu arada sizler on üzerinden bu Twister Popster için kaç puan verdiniz? Lütfen benimle paylaşın. Bakalım aynı puanı verecek miyiz? Benim bu ürün için değerlendirmem, yani tasarımı güzel, lezzeti güzel, tadı güzel. İçeriği de fena değil yani. <laughs> Güzel diyelim. on üzerinden arkadaşlar sekiz veriyorum ya. Güzel, evet. Ben sevdim yani. Evet, ne diyelim? Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İstek videolarınızı bana yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.